Merhabalar herkese, ben Koray Varol. CNBC-e'de Geleceğimiz İçin Eğitim programı ile birlikte olacağız. Çok değerli konuklarımla birlikte eğitim paylaşacağız, gelişim paylaşacağız. Bugünkü değerli konuğum psikolog doktor Aynur Kuğu Ünal. Aynur Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun programınız yeni kanalınızda.
Hepimize İnşallah güzel şeylere vesile olur, katkımız olur, değerli şeyler paylaşarak insanlara faydamız olur.
Dilerim.
Aynur Hanım, yetişkin dünyasından biraz bahsetmek istiyorum. İşte üniversitelere gittik, gidenler var, gitmeyenler var, eğitimler aldı ama bir şekilde yaşam da eğitiyor tabii kendi içerisinde. Ama yetişkinlikte bu öğrenmenin devam etmesi, yeni şeylere açık olma, yeni şeyler öğrenmeye devam etme, bazen bir filmden, bazen bir kitaptan, bazen bir gösteriden bir şeyler öğrenme ya da gündelik hayattan bir şeyler öğrenme. Bunlarla ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi öğrenmenin aslında çok küçük yaştan başladığını biliyoruz ama yetişkinlik dönemindeki öğrenme sürecinin bir şekilde çok üst seviyeye çıkması da çocukluk dönemine bağlı. Eğer biz çocukluk döneminde iyi bir eğitim aldıysak, bu nedir? Okuma, dinleme ve anlama üzerine geliştirdiysek çocuğu, aynı şekilde iyi bir sürecin içinde de eğitimlerini tamamladıysa ortaokul ve lise döneminde, özellikle lisede bireysel olarak kendisi öğrenme merakını aktive ettiyse ve donanımlı bir üniversitede de okuyabiliyorsa, bu onun tamamen gelişimini tamamladığı anlamına gelir. Bu bize ne fayda sağlar? Beyinsel hücrelerimiz belirli bir yaştan sonra maalesef ki ölüyor ve yok oluyor. Bu yok olma sürecinin içinde de yeni alanlara gitmesi gerekiyor. Yeni hücrelerin kullanılması gerekiyor. Bu hücrelerin kullanılması için de bir şekilde sürekli yeni bir öğrenme sürecine girmesi gerekiyor kişinin. Fakat yapılan araştırmalarda maalesef ki öğrenme merakı olmayan ve gelişmeyen, bu demin saydığım çağlarda gelişmeyen bireyin bir sonraki dönemde yetişkinlikte veya yaşlılık döneminde öğrenme sistemi tamamen kapanıyor. Yeni bir şey öğrenmeye karşı tamamen direnç geliştiriyor ya da öğrenme noktasında merakı da olmadığı için tamamen aşağı doğru eğilim başlıyor. Bu tabii daha az okumaya, daha az öğrenme sistemine gidiyor. Hücresel gelişim de tabii otomatikman azalıyor çünkü ölü hücreler ve yeni alanlar açılmadığı için. Buradaki asıl hani yetişkinlik dönemine gelmeden önce en azından bir üniversite sürecinde bu denenmiş bir araştırmadır. Liseyi bitiren gençlerle üniversiteyi bitiren gençler arasındaki fark bir şekilde üniversiteyi bitiren gençlerin gelecek yaşantılarında yeni bir şeyi öğrenmeye, mesela dil öğrenmeye ya da yeni bir meslek alanına geçmeye daha uyumlu oluyorlar. Fakat maalesef ki liseyi bitiren öğrenciler anlamında o sistemden öbür tarafa geçen kişilerse bu daha geride kalıyor.
Daha fazla donanım noktasına geçmiyor. Bu da ne oluyor? Öğrenme merakı çok aşağı düştüğü için kişinin donanım ve beceriler de eksiliyor. Daha da ötesi yetişkinlik döneminden sonraki hemen peşinden aslında hani 45 yaşlarda başlayan maalesef ki bir bilişsel yıkım başlıyor. Nörolojik olarak bu bilişsel yıkımında artık hani aktive olması nedeniyle de kişi iyicene donanımını zayıflatmaya başlıyor. Aslında tabii şimdi çağımızın da yaşın uzunluğu nedeniyle büyük bir, çünkü önceden 50 yaştı, şimdi geldi bu 70-80'lere. Bu bilişsel sisteminde kullanılmadığı için Alzheimer'ın en üst düzeye çıkmasının sebebi, unutkanlığın en üst düzeye çıkmasının sebebi de aslında öğrenme merakının olmaması ve sürekli yeni bir şeyi öğrenme üzerine çabalamamamızdan kaynaklanıyor.
Bu değişebilir mi peki? İnsan kendini geliştirebiliyor mu? Ya da oradaki değişim nasıl oluşmaya başlıyor?
Bence en güzel ve en hani iyi olan birinci nokta öğrenme merakı. Yani herhangi bir şeyi, yani şimdi ben bu masaya baktığımda ya da burada stüdyoya baktığımda ben neyi öğrenebilirim diye o merakla, o gözle baktığınızda bunun altına neyi biz şey yapıyoruz? Ben neyi öğreneceğim? Başlığı koydum. Hani üzerine ne yapıyorum? Birinci madde, sorguluyorum. İkinci madde, sorguladığım şeyi kafamda, düşünsel sistemimde bana ait verilerle tarıyorum. Girdi yapıyorum. Bu girdiden sonra çıkış içinde bir şekilde karşı taraftan aldığım bilgilere bağlı olarak da bir şekilde ikinci soruya geçiyorum. Bu sefer basamak basamak öğrenmeye başlıyorum. Yani bu benim kendi hikayemin içinde aslında oluşturduğum bir şey ama sonra ben bunu sistemin içinde bir şekilde karşı tarafla interaktif olarak bilişsel sistemi aktive edebilecek hale çevirdiğim anda ben yeni bir şey öğrenmiş oluyorum. Çünkü bir şeyi okuduğunuzda, yani herhangi bir şeyi kitabı okuduğunuzda ya da bilgisayardan hiç bir page bölümü
Bir şey okuduğumuzda.
okuduğunuzda şeyi anladığınızı zannedersiniz. Yetişkinlerde hepimiz anladığımızı zannederiz. Fakat maalesef ki o bir şekilde tekrar edilip üzerine yatılmadığı veya interaktif olarak kullanılmadığı zaman, öğrendiğimiz şeyi diğer kişiye tekrar etmediğimiz zaman bu kısa süreli hafızaya kaydedildiği için çok çabuk siliniyor. Uzun süreli hafızaya geçmiyor.
Oradaki peki dinamik nedir? Onu daha kalıcı hale getirmek için.
Kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya atmanız gerekiyor.
Tamam.
Bu nedir? Yatmadan önce, özellikle uykunun öncesinde öğrendiğiniz bilgiler, mesela yeni bir şey öğrenecekseniz en hani önemli olan şey gün içinde öğrendiğiniz zaman akşamleyin yatmadan önce bir kere daha yeniden okuyup bir kere daha üzerine etüt edip yatarsanız, uyku da çünkü öğrenme sürecini aktive ettiği için, çünkü uyku aslında kendi içinde bir öğrenme sürecidir. Kendini otomatikman kodluyor.
Ve siz gece öğrendiğiniz şeyi gece beyin tamamen kodluyor. Sabah kalktığınızda öğrenmiş oluyorsunuz. Tabii bu aslında gençlerin yaptığı yanlış bir şey. Hani geceledik sabah işte bir sınava girdik, aslında öğrenilmiyor. Sadece kısa süreli hafızada bombardıman gibi yükleniyor. Otomatikman hemen dışarıya dökülüyor. Ne kadar hani şey yapılırsa. Orada aslında <laughs> emin de olamadıkları için bilgi kaydedilmiyor, depolanmıyor.
Sınavı kurtarmak için.
Bu sefer bilgi uçup gittiği için bilginin içinde sadece bir kelime ya da birkaç kelime olduğu için ne oluyor? Ben biliyorum diye algılıyor. Fakat bir sonrakinde o bilgiyi açıp baktığında hiçbir şey yok. Uçmuş gitmiş oluyor. Onun için uzun süreli hafızaya geçirmesi gerekiyor. Yani öğrenmenin en temel yanlarından ikinci bir tarafı da öğrendiğiniz bir şeyi uzun süreli hafızaya kaydetmeniz gerekiyor.
Mesela başka hangi yöntemler var burada uzun süreli hafızayı almak için?
Yani bir kere en önemli olan okuma becerisi.
Neler yapabilirler?
Maalesef ki hani ben işte 41 yıllık deneyim hikayesinin ana temelinde şöyle bir şey var. Ne kadar normal kitaptan okursanız, ekrandan değil ve bu okuduğunuz şeyin altını çizerek okursanız ve hatta öğrendiğiniz şeyi o anlamlı hale getirdiğinizde o sayfayı kendinize ait hale getirmek, cümle bu aslında. Oraya kaydederseniz bu size ait hale dönmüş oluyor.
Nasıl kendimize ait haline, nasıl kendimize ait hale getirebiliriz?
Aslında kitapla konuşuyorsunuz. Yani oradaki alanı okuduğunuzda size bir bilgi aktarılıyor. Fakat bu bilgiyi siz oturup şu kafayla bakmanız gerekiyor. Bu benim için ne anlam ifade ediyor? Çünkü arkadaki sizin kocaman bir kütüphaneniz var. Yani o kütüphanenin içinde veriler giriyor. İşte o ne bileyim bilgisayarlaysa, işte modaylaysa oraya gidiyor. Orada kaydediyor ama kayıtlı olan şeyle de bir bağ kuruyor. O bağı kurduğu zaman otomatikman oradan geçen bütün bilgiler sizin yeni öğrendiğinizle birleşiyor. Ve siz o zaman size ait hale geldiği noktada da siz orada o cümleyi yazdığınızda, çünkü o yazan şeyin size ait hale gelip yeniden bir kendiniz anlamında yazdığınız anda sistem otomatikman öğrenmiş oluyorsunuz.
Kendi cümlemize çevirmek mi?
Kendinize ait hale getirebilmek.
Peki.
Kişiselleştiriyorsunuz. Bilgi size ait oluyor. Bilgi size ait olursa istediğiniz kadar kullanabilirsiniz.
Peki bunu arttırmak için neler yapılabilir? Yani sürekli bir yeni öğrenme...
Şimdi bir şeyi sürdürülebilir halde sonuna kadar öğrenmeniz gerekiyor. Parça parça her bir konudan bir şey öğrenmek bir öğrenme süreci değil.
Yani işte matematiksel sistemde de nedir? Bir bütünlük var, birkaç ünite var. Hepsini birlikte öğrenebilmeniz parça parça değil ama bir şeyi öğrendikten sonra bir sonrakinin üzerine eklemeniz gerekiyor, değil mi?
Evet.
Sistem bunun üzerine. Şimdi bu öğrendiğiniz şeyi yarım öğrenip bir sonrakinde yarım öğrenip onun üzerine oturma şansı var mı?
Yok, yamuk oluyor.
Yok. İşte onun için de şu var, bilgiyi üst üste öğretmeniz gerekiyor. Yani bilimsel olarak bilim adamı anlamında da üniversite eğitimlerinde de bir inşaat mühendisi olacaksınız, bir mimar olacaksınız, doktor olacaksınız. Ana temelde hani bir şekilde temeli bilmeniz lazım. O temelin üzerine eklemeniz lazım. İşte orada da bir şekilde sıralı ve sürdürülebilir olması, devamlılığını sağlamanız gerekiyor.
Anladım. Şimdi başka bir taraftan baktığımız zaman şöyle bir soru sormak istiyorum. Gündelik hayatta yetişkin dünyası, yoğun çalışıyoruz, yapmamız gereken bin tane iş var, sorumluluklarımız var, evimiz var, aile sistemleri var. Ama orada da mesela bir öğrenme aslında biraz böyle daralıyor. Çünkü sürekli aynı şeyleri yapıyor olmaktan yana. Aslında orada da öğrenebileceğimiz bir sürü alan var ama oradaki öğrenme nasıl açılabilir? Yani oradaki öğrenmenin açık kalması nasıl sağlanılabilir?
Yani yaşam sürecimizde eğer biz kendimize öğrenmekten öte yeni beceriler geliştirme alanı yaratmazsak ve rutinde kalırsak zaten hiç şansımız yok. Hayatın rutininin üzerinde sürekli koşturma şeklinde yaşarsanız, hani orada anlık alanların içinde kendinize küçük alanlar yaratmazsanız zaten bu noktada sürdürülebilir bir hayatta yaşamayacaksınız. Çünkü öğrenme sisteminiz ne kadar hani zayıflayıp küçülürse siz becerileriniz eksildiği için hayata uyumlanamazsınız.
İşte hayatı yönetmek için de bazen böyle kolaylaştırmak için de aynı şeyleri yapar durumda kalınan zamanlar oluyor ya.
Ama o rutin size bir başta güvenlik alanı yaratabilir her birey için.
Evet.
Ama fakat o güvenlik alanı dediğiniz, konfor alanı dediğiniz alan maalesef ki hayat sürekli değişim üzerine kurgulandığı için siz o alandan dışarıya adım attığınız anda, hele ki hayat sürecinizde herhangi bir zorlukla karşılaşırsanız uyum sağlama beceriniz düşük olup otomatikman sistem çöker. Onun için de hani burada rutini kırmak noktasını daha fazla teşvik etmeniz gerekiyor. Hep aynı şeyle, aynı yolu.
Bir taraftan da rutin olsun istiyoruz ama daha rahat oluyor.
Rutin rahatlık değil, tamamen güvensizlik aslında. Kendine kişi güvenmediği için o rutini tekrarlar. O rutinin içinde kalır, konfor alanından dışarıya çıkmaz. Ama çocukları düşünün, çocuklar hiç rutin alanda yaşamıyor. Sürekli farklı alanlarda ve farklı meşguliyetler yaratıyorlar. Çünkü merak ediyorlar. Yani düşünün, küçücük bir çocuğu, bebeği düşünün, hep ağzına sokuyor, keşfetmek. Niye biz yetişkinlik dönemine geldiğimizde bunu yapmıyoruz? Herhangi spor dalları var, kendimiz illaki mesleki olarak. Tıp alanında çalışanlar bu konuda şanslılar. Çünkü sürekli kendimizi yenilemek zorundayız.
Sürekli öğreniyorlar, sürekli.
Eğitim alanında da çalışanlar yine şanslı.
Tabii ki.
Çünkü rutine giremiyorsunuz sürekli değişim olduğu için. Ama kendi hayatımızda her bir yaş döneminin içinde sürekli kendimize beceri geliştirmemiz noktasında
Bu kolay bir şey değil ama.
Şöyle diye düşünün, aslında kendinize gelecek için bir yatırım diye düşünün. Yani bankada biriktirdiğiniz bir tasarrufunuz, bir paranız diye düşünün bunu. Çünkü ne kadar çok öğrenme merakınızı aktive tutarsanız o kadar hayatla baş etme mekanizmalarınız gelişiyor ve hayattan bir o kadar da keyif alabiliyorsunuz, daha mutlu oluyorsunuz, daha sosyal oluyorsunuz. Çünkü interaktif ve sosyal ilişkilerinizde dil beceriniz artıyor. Neden? Çünkü tenisten konuşuyorsunuz, golften konuşuyorsunuz ya da hiç bilmediğiniz bir alanda bisiklet yarışını işte yurt dışında takip ediyorsunuz. Ekrandan da takip etseniz hiç önemli değil. Ama ne yapıyorsunuz? Bir arkadaşınızla bunu otomatikman konuşurken bir de bakıyorsunuz İtalya'nın dağlarında yolları öğrenmiş oluyorsunuz. Aslında hiç İtalya'ya gitmediniz. Bu da bir beceri. Mesela hani tarımsal alanda çalışan, ben ona kadim bilgili insanlar diyorum. Tarımsal alanda çalışan, çiftçilikle uğraşan yaşlı insanlarla ben hani en büyük tecrübe onlar diye. Onlar bana şey gibi geliyor. Hani kitabı aç ve o sayfa sayfa o kitapları oku. Onun için onlarla çok fazla sohbet ederim. O hep şöyle derim cümlenin. Sizin kadim bilgileriniz bize geçse keşke. Biz bunları bir sonraki nesle aktarsak. Çünkü maalesef ki hiçbir kitap bunları yazmıyor ve bunları yazabilecek o insanlar da olmadığı için, çünkü onlar deneyerek getiriyorlar. Yani binlerce kere deniyorlar o sistemi ve en doğrusunu buluyorlar. Fakat bunu bir sonraki nesle ya çocuğu tarafından geçiremediyse bir daha geçmiyor. Şimdi bakın, bilgiyi aldınız, geliştirdiniz, değiştirdiniz, bir sonrakine akmıyor. O zaman bilgi yok oluyor. Öğrenmeyi de böyle düşünün. Ben kendim bütün bildiklerimi sizinle paylaşmazsam ben fakirleşiyorum. Ama sizinle paylaşırsam zenginleşiyorum. Siz benimle öğrenme merakı üzerinde iletişim kurup benden aldığınız şeyleri kendinize ait hale getirip geliştirirseniz, başka bir ışığa evirdiğiniz ve çevirdiğiniz için, değiştirdiğiniz için başka birisiyle paylaşınca siz o tarafa gidip onunla daha fazla zenginleşiyorsunuz aslında. Ben de A bilgisi sizde C'ye dönmüş oluyor. Siz başkasına aktarırken D bilgisi, ama ana temeldeki bilgi sabit olarak kalıyor. Üzerine kat kat çıkıyoruz. Bu ne oluyor? Bizim hayatımız içinde gelişimsel anlamda sürekli beyinsel mekanizmalarımızı kullanmış oluyoruz. Ama bakın, biz diş fırçalarken, kapıyı kilitlerken otomatik yapıyoruz bunları. Hiç hatırlamıyoruz bile. Belirli bir yaştan sonra geri dönüp ben bu kapıyı kilitledim mi diye kendinize sormaya başlıyorsunuz. Oysa şu, belirli bir yaştan sonra ben bu kapıyı kilitliyorum diye kendinize sözlü olarak söylediğinizde bu da bir öğrenme. Bir süre sonra bunu otomatik olarak, sesli olarak tekrarlıyorsunuz. Çünkü yaş aldıkça beyniniz rutinleri otomatik yapıyor.
Peki bu noktada şunu sormak istiyorum. Yeniliğe açıklık ve öğrenmeyle olan ilişkiyi ne söylersiniz? Nasıl söylersiniz mesela?
Ne kadar yeniliğe açıksanız o kadar öğrenme beceriniz gelişir. Ya ben hala mesela tam, yani meslekte çok uzun yıllardan beri çalışıyorum. Ben hala tam herhalde ve hani hayatım boyunca tam oldum diyemem. Hep eksik kalmak noktasını kabul ediyorum. Çünkü hala öğreneceğim bir şey var. Ve insandan ne kadar öğrenebilirim? Kitaptan ne kadar öğrenebilirim? Yaşadığım deneyimlerden ne öğrenebilirim? Artı psikolojik olarak zaten öğrenmenin bir kitap olduğunu düşünmeyin. Çünkü ana temelde şu, hayatımızda ne kadar yaşarsak olumlu veya olumsuz deneyimler, bu deneyimlerin hep sonunda sormamız gereken soru şu: bana ne öğretti?
Hı hı. Hı hı.
Ben ne öğrendim?
Hı hı.
Ben bunu hayatımın içinde nereye koyabilirim? Yani ne öğrettin, ne öğrendim sorusunu olumlu veya olumsuz hayat tecrübeleriniz içinde kullanırsanız bu zaten sizin donanımınızı gerçekten hani yükseğe getirecek.
Peki, öğrenmeyi öğrenmek diye bir kavram var. Yani çocukluk dünyasında tabii sürekli öğrendiği için oradan yana bir sorun oluşmuyor ama yetişkinlik dünyasında işte yaşam koşturması, yapılması gerekenler üzerinden belli standartlar ister istemez oluşmaya başladığı zaman öğrenme süreçlerinde daralma oluyor.
Evet.
Onu kırmak için tabii çok çaba harcamanız gerekiyor. Çaba harcayınca da kırılıyor. Esnediğini zaten hissediyorsunuz. Oradan da bir bilgi geldikçe de o da hoşunuza gidiyor. Onları çok güzel bir şekilde kabul ediyorum ama burada mesela ben nasıl öğreniyorum, nasıl daha iyi öğrenebilirim yetişkinlik dünyasında, nasıl daha çok öğrenebilirimle ilgili olarak neler söylersiniz?
Yani herkesin öğrenme süreci şekli farklıdır. Bazıları görsel öğrenir, bazıları işitsel öğrenir, bazıları hem görsel hem işitsel öğrenir.
Hı hı.
Her bireyin farklı farklı öğrenme. Önemli olan o bireyin öğrenme sistemini çözebilmesi, bu öğrenme sisteminde çözebildiği noktada buna göre öğrenme modelini ve yolunu belirlemesi gerekiyor.
Nereden anlayabilir onu mesela kişi?
Bir şeyi öğrenmek için tekrar edecek. Her türlü tekniği tekrar edecek. Bazılarının görsel hafızası kaydeder, bazılarının duysal hafızası kaydeder.
Hı hı.
Kişi kendisi bunun farkında olarak deneyimlerle öğreniyor. Zaten okul hayatımız yani 25 yaşına kadar, hatta şimdi 30 yaşına kadar bir okul hayatı devam ediyor zaten.
Hı hı.
Mesleki olarak o sürece geçmeniz, hatta Avrupa'da bu 30'u da geçiyor da sistemde.
Hı hı.
Ama baktığınızda zaten öğrenmiş oluyorsunuz. Onun için zaten hani liseden sonra yüksek hani bir üniversiteye gitmek çok değerli.
Hı hı.
Ama kişi öğrenme modelini çözdükten sonra, çünkü burada mesela sizin okul deneyiminizde de çok rastlanan hiperaktif çocuklar, öğrenme bozukluğu çocuklar, bu çocukların aslında öğrenme modelleri farklı olduğu için yapılan okul eğitimleri birbirinden denk düşmediği için öğrenemiyorlar.
Evet, oturmuyor.
Tabii yetişkinlik dünyasında da bu keşfedilmeden geçtiyse hiperaktif olan bir insanın öğrenebilmesi, otur, kıpıldama, o şekilde bir şeyi öğrenmesini bekleyemezsiniz yetişkin. Çünkü yetişkin de hani aynı rolde hareket ediyor. Ama fark ederse kendisi Bir dakika, ben oturup şimdi ben bir şekilde bunu görsel olarak ama kelimeleri anlamıyorum. Çünkü kelimeler benim için anlam ifade etmiyor. Tamam, o zaman her bir kelimeyi resimle kodlayayım. Yani şu, ha orada işte kol yazıyor, ha kapının kolu, işte beyinde onu düşünüyor, işte insanın kolu diye. İkinci görseli çağırıyor.
Hı hı.
Aşağıdaki kelimeyi okuyup işte macera diyor, ha gezmek, işte yeni şeyler deneyimlemek. Beyin bu şekilde oradaki kelimeyi okuyup resimle kodladığı zaman öğrenme modeli kişinin kendine ait hale dönmüş oluyor. Ama kişinin kendisini keşfetmesi gerekiyor. Tabii öğrenmek istiyorsa, öğrenmek istemeye...
Ben tam bunu soracaktım. Öğrenmeyi sevmek.
İşte öğrenme merakı keşfi var ya, o öğrenme merakı isteği var ya, sevmekten öte o isteğin kişinin hep içinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Merak.
Hı hı.
Yani hani merak etmek, nasıl, neden, niçin, hani o çocuksu döneme ait olan sistem, sorgulayan sistem yetişkinlik döneminde de olması gerekiyor.
Nasıl? Neden? Hı hı.
Çünkü yetişkin olduğumuz için her şey bitiyor değil.
Hı hı.
Arabanız bozulduğunda ne yapıyorsunuz? Tamirciye götürüp veriyorsunuz. Hayır, orada bakın bakalım. Ya akü neredeymiş? Bir dakika, ben bunun suyunu nereden doldurabilirim? Ne oluyor? Bir sonraki deneyiminizde siz bunu öğrenmiş oluyorsunuz ve kendiniz yapıyorsunuz. Bakın bu da bir öğrenme sistemi.
Başka birine öğreterek öğrenme.
Kesinlikle en iyi yöntem ve ben öğrencilere de bunu tavsiye ediyorum. Özellikle üniversite dönemindeki öğrencilere bir başkasını anlatarak öğrenme modeli çok daha kolay. Çünkü kendini ne kadar öğrenip ne kadar öğrenmediğini ölçüyorsun.
Hı hı.
Artı ötekine de bir şeyi öğretirken duygusal tatmin sağlıyorsun. Duygusal tatmin kişiyi zenginleştiren bir şey.
Hı hı. Peki bu noktada mesela kültür gezileri var, çeşitli geziler var. Başka şehirlere gitmek ya da yaşadığımız şehirdeki başka semtlere gitmek ya da oradaki bir pazara gitmek ya da oradaki bir etrafı gezmek de aslında bir öğrenme süreci.
Hayat eşittir öğrenme süreci.
Hı hı.
Yani hayatın her alanında, her saniyesinde, her anında bu öğrenme merakını taşırsanız kazancınız yüksek. Ama kültür gezilerinden öte şu, gidip görmek öğrenmenizi sağlamaz.
Hı hı.
Gitmeden önce araştırıp o bölgeye harita olarak bakmak, içeriğine bakmak, neleri deneyimleyeceğinizi belirleyip sonra oradaki insanlarla, gittiğiniz yerdeki yaşayan insanlarla iletişim kurup ve bu bilgileri birbirinize aktarıp ve onların oradaki yaşam alanında nasıl yaşadıklarını öğrenip siz o deneyime eşleşirseniz, yoksa kendinizle eşleşirseniz uymuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama o bölgeye gidip onlarla eşleşirseniz o hayatın içinde 3 gün yaşadığınızda zaten oralı oluyorsunuz. O zaman zaten bir kültür geliştirmiş oluyorsunuz oraya ait.
Hı
Ve oradan da aldığınız şey size ait hale dönmüş oluyor. Ama siz gidip bakıp, ha tamam o kadar, bu kadar tamam. O geldiniz, neyi öğrendiniz? Hayır, hiçbir şeyi öğrenmediniz.
Anladım. Peki öğrenmeyle ilgili olarak başka neler söylemek istersiniz?
Yani şu var, öğrenme kelimesini çıkarırım hayatımızdan. Bir insan var olabilir mi? Şimdi şöyle diye düşünün, bir çocuğun işte yürümeyi öğrenmek için 20.000 kere düştüğünü. Bak bu bir öğrenme. İlk kelimeleri çıkarmak için binlerce kelimeyi tekrar etmesi. Hayat eşittir öğrenme. Yani ama bu öğrenme süreçleri ne hikmetse okulla birleştiriliyor. Çocuklar ve gençler için sınavla birleştiriliyor. Ve bu sınavlarla beraber ders çalışmayla ebeveynler tarafından ders çalışma üzerine zorlanıyor. Ödevini yaptın mı, ödevini bitirdin mi? Şu sınav var, bu sınavda geçersen hayat meselesi, üniversite sınavı ve lise seçme sınavları. Aslında hani öğrenme merakı böyle köreliyor toplumsal olarak. Aslında öğrenme bu değil.
Orada mesela nelere dikkat edilmesi lazım?
Yani ebeveynlerin burada hani okulu sevdirmek anlamında noktasında okul aslında eşittir sınav ve ders çalışmak ve ödev yapmak değil. Okul eşittir yeni bir şey öğrenmek. Yeni insanlarla iletişim kurmak, öğretmenlerle, farklı öğretmenlerle, binlerce öğrenci arkadaşlarınla yeni şeyleri deneyimlemek, aynı dilde, aynı alanda konuşan, çünkü ne yaparsanız yapın hepsi aynı yaşta ve aynı ekolde bir aradalar.
Fırsat.
Ne oluyor? Bu sizin için zenginlik oluyor. Ama bakış açısı insanların maalesef ki ebeveyn olarak endişe ve kaygılarımızı genelde çocuklara yansıttığımız için böyle olmuyor maalesef ki.
Anladım. Peki bu öğrenmeyi yetişkinlik dünyasında açık tutmak için mesela en kolay yapılabilecek mesela tavsiyeniz ne olur?
Yani 40-50 yaşlar arasında yeni bir bilişsel süreç öğrenmeniz.
40-50 ya da 60 yaş diyelim.
Bu nedir? İşte belirli oyunlar oynayabilirsiniz. Belirli spor alanlarına gidebilirsiniz. Yeni bir spor alanı koyabilirsiniz. Yeni ne bileyim bütün makineyi söküp yeniden öğrenebilirsiniz. Ya da bütün bir senaryo yazılan ya da bir yönetmenin bütün filmlerini alıp filmlerini seyredip hangi platolarda çektiğine bakabilirsiniz ve bunlar üzerine araştırmalar yapabilirsiniz. Yani buradaki hikayede kocaman bir okyanus bu. Bir alan yok. İster spor alanına geçin, ister macera alanına geçin, isterseniz koca bir alan.
Yani öğrenemeyeceğimiz kadar çok bilgi var.
Kişi bitmiyor.
Bitmiyor.
Bitmiyor. Yani siz şöyle bir şey, bu deneyimlerle de mesela 15 yaşında bir gencin 3 hafta boyunca sürekli Kore filmlerini seyredip Korece öğrendiğini biliyorum. Ve ben şok olmuştum. Sonra kendim de deneyimledim. Bakayım filmleri seyredeyim ne oluyor diye. Gerçekten de bir süre sonra, çünkü sürekli o dinlediği ve eşleştirdiği için duygu anlarını, çünkü film olduğu için duygu anları birleşiyor. Birbirlerine istemeleri, aile iletişimi, ilişkileri ve otomatikman duygusal resimle, anlarla kelimeler birleşiyor ve beyin otomatikman onu kodluyor.
Hı.
Yani bunu deneyimleyen bir kişi de ben de kendim noktasına hani evet öğrenilebiliyor mu diye. Hani İngilizce mesela biraz daha zordur ama konuşma dili çok değişik olduğu için belki hani bu daha kolay öğrenilen bir dildir. Ben de onu merak ederek öğrenmiştim. Yani bakayım deneyimleyeyim diye. Çünkü o kişi yaptıysa ne oluyor? Bakmak, nasıl oluyor? O süreci bakmak, gözlemlemek.
Anlamaya çalışmak.
Yani anlamaya ve anlamlandırmaya çalışmak. Sadece anlamaya çalışmak değil, iki taraftan da bakmak. Çünkü anlayınca bitmiyor. Anlamlı hale de getirmeniz gerekiyor kendi adınıza.
Anladım. Teşekkür ederim. Programımızın sonuna gelirken son eklemek istediğiniz bir şey var mı Aynur Hanım?
Hayat boyu öğrenmek için büyük bir cesaretle bu yolculuğu yapın ve asla o keşif ve maceradan vazgeçmeyin derim.
Anladım.
Çok güzel bir macera, öğrenme macerası.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, güzel program oldu. Katkı sağladığını düşünüyorum. Herkese güzel bir gün dilerim. İyi günler diliyorum.